Ve sonunda
Herkese Macaristan'dan merhaba.
Budapeşte'den selamlar. Ee, biraz uzun bir yolculuk oldu bizim için. Mersin'den çıktık, yaklaşık bir sekiz dokuz saat İstanbul'da kaldık. Daha sonra sabah on bir buçuktaydı. O da yarım saat biraz ertelendi uçuş ve uzun bir uğraşların sonunda Macaristan'a geldik.
Evet.
Bizim girerken kafamızda bazı şeyler vardı, korkular vardı. O da neydi? Biz vizemizi Çek Cumhuriyeti'nden almıştık. Giriş yerimiz Budapeşte, Macaristan'da. Acaba girişte problem yaşar mıyız diye korkuyorduk fakat hiçbir problem yaşamadık. Gümrükteki polis hiç soru bile sormadı.
Sormadılar. Direkt
Direkt damgayı vurdu, içeri geçtik. Burada hava şu an soğuk ama havaalanının içinde olduğumuz için o soğuğu hissetmiyoruz. Fakat dışarısı şu an on derece. Biz otuz beş derecelik yerden geldik. Bir yaklaşık yirmi beş derece bir ısı düşmesi oldu. Şimdi valizlerimizi bekliyoruz. Valizlerimizi aldıktan sonra şehir merkezine doğru çıkacağız. Muhtemelen, eee, şu an dışarısı yağmurlu. Biz hazırlıklı geldik. Şemsiyelerimizi vesaire aldık.
baktık önceden çünkü.
Hava durumunun kontrolünü de yapmıştık. Şimdi valizimizi alacağız. Valizimizi aldıktan sonra gezimiz son hızıyla
Devam edecek.
ve şu an Budapeşte merkeze geldik.
Evet.
Şehrin en e, yoğun denilebilen Váci utca Caddesi'ne geldik. Merkezi orası. Burası araç trafiğine kapalı. Klasik benzetecek olursak Taks, aynen, Taksim İstiklal Caddesi'ne benzeteceğimiz bir yer.
İstiklal Caddesi.
Burada işte yemek yiyebileceğiniz, alışveriş yapabileceğiniz, bilindik markaların olduğu, kafe restoranların olduğu bir yer. Hemen Tuna Nehri'ne paralel bir arka tarafta. Ee, şu an yeni geldiğimiz için şehre keşfetmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ne var, ne yapabiliriz diye. Bugün aslında daha çok keşif olacak.
Hı hı.
Esas gezilebilecek noktaları yarın gezeceğiz. Bu araç trafiğine kapalı, kafe restoranların olduğu Váci utca Caddesi'nde yürüyoruz. Etrafı keşfediyoruz.
Şemsiyemi gösterir misin?
Burada yürürken isterseniz biraz Macaristan'la ilgili kısa Wikipedia bilgileri vereyim. Hem de etrafı da görmüş oluruz. Macaristan başkenti Budapeşte olan bir Orta Avrupa ülkesi. Yaklaşık on milyon nüfusu var. Ee, Budapeşte de Macaristan'ın en büyük şehri. Dediğim gibi aynı zamanda başkenti. Budapeşte'nin de bir nokta yedi milyon, iki milyona yakın bir nüfusu var. Para birimleri e, forint, Macar forinti. bir euro yaklaşık dört yüz Macar.
üç yüz doksan dedi ama e, bazı yerlerde dört yüz, yani öyle çarpın dedi.
Aynen. üç yüz doksan dört resmiyette geçiyor ama hesaplamasını kolay yapmak için direkt dört yüz diye baz alabiliriz. Etrafı keşfediyoruz. Esas dediğim gibi gezilecek noktaları yarın gezeceğiz. Macarların, hatta sadece Macarların değil, bu Orta Avrupa ülkelerinde özellikle Prag'da da meşhur bir e, kek var. Bir tatlı çeşidi var. Chimney cake diye geçiyor. Baca kek de diyorlar. Yapılışı bir hamur var. Mayalı bir hamur. Hamuru böyle işte eliyle ince ince açıyor. Sonra tahta ruloya doğruyor. Toz şekere batırıyor. Toz şekere batırdıktan sonra bir ocağın içinde kokoreç gibi böyle döne döne pişiyor. Biz pistachiolu söyledik. Bir sürü çeşitli söyleme şansınız var. Dondurma, krem şanti vesaire de koyabilirsiniz. Biz krem şanti sevmediğimiz için istemedik. İçine şöyle bir ekstra Nutella yaptırdık. Bu ne kadar tuttu? yedi euro tuttu. Yani iki bin sekiz yüz forint tuttu. Ee, beş buçuk euro bu chimney cake'in kendisiydi. Ekstra bir euro da Nutella'ya aldı. Güzel sıcak bir tatlı. Vaktiniz varsa oturup yanında kahve vesaire de içebilirsiniz. Porsiyon olarak da güzel. Dediğim gibi içine dondurma vesaire de ekletebilirsiniz. Şimdi tadına bakacağım.
I like it.
Güzel bir tatlı.
Beğendin mi?
Zaten hamur tadı var. Nutella'sı da güzel. Pistachio ile beraber hepsi eşleşmiş. Çok güzel eşleşmiş. Ama lezzeti güzel. Zaten gelirseniz mutlaka bunun tadına bakarsınız. Şimdi şöyle bir tane petrolün önünden geçerken yakıt fiyatlarını da göstereyim dedim. Dizel beş yüz seksen beş forint.
Gördüğünüz gibi. Benzin beş yüz yetmiş sekiz forint. İşte kalitelerine göre altı yüz on üç ve altı yüz beş forinte kadar da çıkıyor. Dediğim gibi bir euro dört yüz forint olarak hesaplarsak fiyatlar muhtemelen yakıt fiyatları sanki Türkiye ile aynı gibi. Türkiye'de de benzin, dizel kırk iki kırk dört lira civarlarında. Burada da bir euro otuz iki yedi buçuk desek hemen hemen Türkiye ile aynı yakıt fiyatları diyebiliriz. Şimdi tramvaydan indik. İlk izlenimlerimizi paylaşalım. Tramvaya binmeden önce bilet almak için uğraştık aslında. Nereden bilet alınır falan insanlara sorduk ama ilk gözlemlerimizle insanların çok fazla İngilizce bilmediğiyle ilgili. Orada herhangi bir bilet gişesi olmayınca biz acaba içeriden kredi kartıyla falan ödeyebilir miyiz diye tramvaya bindik. İçeride de herhangi bir ödeme kısmı yoktu. Sonra binen insanları gözlemledik. Onlar da herhangi bir yere kart vesaire okutmuyordu ama daha önce okuduğumuz yazılar, izlediğimiz videolarda tramvay, otobüs, metro bunlarla kartsız seyahat edilebildiğini ama ansız otobüsün, tramvayın hangi şeye bindiyseniz içinde ansız kart kontrolü yapıldığını söylemişlerdi. Bizim bu binişimizde herhangi bir kart ödeme yapmadık. Ama bunu bilerek değil, ödemek istedik fakat ödeyemedik. Ödeme yöntemini bulamadık. Herhangi bir kontrol de olmadı. Ee, neyse ineceğimiz durağa geldik. Şu an büyük bir şehir parkındayız. Yağmur atıştırmaya başladı. Bir diğer izlenimimiz de birkaç kişiye de yol adres sorduk. İngilizce bilme oranı düşük. Ama insanlar ellerinden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyor. Jest mimikleriyle vesaire. Onun dışında,
Şeyi de unutma, tabelalarda da yok.
onun dışında eklemek istediğim önemli bir nokta, biz şu an Macaristan'ın başkentindeyiz. Yani burayı bir Ankara, İstanbul'la kıyaslayabiliriz. Fakat tabelalarda da İngilizce yönlendirme yok. Mesela biz şu an Kahramanlar Meydanı'na gideceğiz. Burası Budapeşte'nin en önemli meydanlarından birisi. Ama hiçbir şekilde İngilizce bir yönlendirme yok. Tamamen biz kendi daha önce baktığımız yol, e, şekilleriyle bulmaya çalışıyoruz. Bir de bir diğer önerim, eğer internet probleminiz varsa biz şu an sadece kablosuz Wi-Fi bulduğumuzda bağlanıyoruz. Maps nokta me diye bir uygulama var. Oraya daha önceden gitmeden gideceğiniz şehrin haritasını indiriyorsunuz. Offline bir şekilde internet bağlantınızı ona kullanabiliyorsunuz. Biz onu kullanıyoruz. Gayet de doğru yönlendirmeler yapıyor.
Buraya da yazarsın zaten.
Aynen. Oraya da yazarsınız. Şimdi biz Kahramanlar Meydanı'na doğru gidiyoruz.
Az önce parkta gezerken tesadüfen bulduğumuz bu yer neymiş?
Tarım müzesiymiş.
Biz parkı gezerken plansız bir şekilde gördük dış cephesini. İçine girince de büyük bir kompleks var içinde.
Şuraya baksana, bu kadar güzel bir yapıt olacağını düşünmemiştik.
Şato gibi. Burada da bir kısım var. üç dört tane bağımsız bina var. İçerisinde de avlu var. Bu avlunun içerisinde turdan gelen kafileler var. Burası Macar Tarım Müzesi olarak geçiyormuş. Ama binası sanat eseri gibi resmen. Her sütunda heykeller var.
Bak yukarılara.
Aynen. İnsan silüetleri var. Bahçesinde birkaç tane heykel var. Macaristan'ın muhtemelen tarımla ilgili, biyolojiyle ilgili bilim adamlarının, araştırmacılarının olduğu heykellerdir diye tahmin ediyoruz. İşte Kahramanlık Meydanı'na giderken tesadüfen de olsa karşılaştığımız güzel bir müzeyle iç içeyiz şu an. Şurada da görüyorsunuz Museum of Hungarian Agriculture yazıyor. Yani Macar Tarım Müzesi. Macar Tarım Müzesi'nden çıktık. Şimdi size müzenin bilet fiyatlarıyla ilgili bilgi vereyim. Müzeye giriş yetişkin üç bin forint. Yani yaklaşık sekiz, yedi sekiz euro arası bir rakama tekabül ediyor. Öğrenciye ise bin beş yüz forint, yani yarısı. O üç buçuk euroya falan tekabül ediyor. Ama bu sadece müzenin giriş. Bu gördüğünüz kulelere çıkış fiyatları da ayrı. Mesela kulenin birine çıkış dört bin forint. Diğerine çıkış bin forint. Eğer grupla gelirseniz, kafileyle, böyle turizm gruplarıyla gelirseniz de sekiz yüz forint gibi bir indirim yapıyor. Fiyatlar bu şekilde gördüğünüz gibi beş euro ile on euro arası değişiyor. Şimdi biz Kahramanlar Meydanı'na geçiyoruz. Şimdi Kahramanlar Meydanı'na geldik ama şöyle bir şanssızlığımız var. Burada restorasyon çalışması olduğu için meydanın içerisine maalesef giremiyoruz. Buranın önemi de şu, bin sekiz yüz doksan altı yılında yaptırılmış burası. bin sekiz yüz doksan altı yılında Macaristan'da yapılan birkaç tane daha önemli bina var. Mesela Parlamento binası da bin sekiz yüz doksan altı yılında yapılmış. Önemi ise şu, bin sekiz yüz doksan altı yılı Macaristan'ın kuruluşunun bininci yılı olduğu için buna özel böyle birkaç tane önemli anıt yapılmış. Bu meydanda restorasyon çalışması olduğu için maalesef meydanın içerisine giremiyoruz. Ama ben şuradaki simgelerin anlamlarından size hızlıca bahsedeyim. Şu yarım dairenin üstünde gördüğünüz, e, heykeller barış ve savaşı, çalışma ve refahı, bilgi ve zaferi sembolize ediyor. Altında şu an çadırlardan görünmüyor ama Macaristan tarihinin önemli kişilerinin olduğu heykeller var. Burada da büyük bir sütun var.
Maalesef bu sütun da şu an çelik kafesle çevrelendiği için net görünmüyor ama bu sütun otuz altı metrelik yüksekliğinde. Sütunun üstünde Cebrail meleği temsil eden bir heykel var ve bu Cebrail meleğin kanatlarını açmış bir şekilde Macaristan'ın ilk kralı Aziz, Aziz Stefan'ın tacını, bir elinde Aziz Stefan'ın tacını, diğer elinde de Hristiyanlığın kutsal sembolü olan hacı tutmuş olduğu görülüyor. Ama biz maalesef şu an çelik kafesle çevrili olduğu için bu heykeli de göremiyoruz. Çadırlar olduğu için alanın içine de giremiyoruz. Bu meydanın sağında ve sol tarafındaysa Güzel Sanatlar Müzesi bulunuyor. Eğer gelirseniz sizin şansınıza herhangi bir restorasyon çalışması yoksa meydanı daha güzel bir şekilde ziyaret edebilirsiniz. Macaristan'da şu an diğer bir önemli nokta olan terör evinin, Terör House'un önündeyiz. Burası bin dokuz yüz elli sekiz yılında sosyalist devrim zamanında işkenceye maruz kalan insanların toplandığı bir bina. Burada sosyalist devrime karşı olan insanları toplayıp sorguluyorlarmış. Bu sorgu esnasında da çok farklı farklı işkenceler yapıp birçok insanın ölümüne yol açılmış. Binanın duvarının çevresinde o dönemde hayatını kaybetmiş insanların fotoğrafları anı olarak asılmış. İçeride ise sorgu odaları ve benzeri işkencede ölmüş insanların eşyalarının olduğu bir müze var. Müzeye giriş dört bin forint, yani on euro kişi başı ücreti. Bu bina iki bin iki yılında dediğim gibi o sosyalist devrim zamanında işkenceye maruz kalıp vefat eden insanların anısına yapılmış. Etrafındaki şu çelik çerçeve binayı ilginç hale getiriyor. Böyle burayı ölümsüzleştirmişler. Geldiğiniz zaman mutlaka uğramanız gereken noktalardan birisi. Şimdi ise şehrin en önemli yapılarından birisi olan Aziz Stefan Bazilikası'nın önündeyiz. Bazilikanın şöyle bir önemi var. Gördüğünüz kulelerin yüksekliği doksan altı metre. Şehrin yönetmeliği gereği, belediyenin yönetmeliği gereği şehirde doksan altı metre yüksekliği geçecek herhangi bir binanın yapılmasına izin verilmiyor. Ama bunun bir istisnası var: parlamento binası. Parlamento binasının kulesinin yüksekliği de doksan altı metre. Bunu ise şöyle açıklıyorlar. Din ve devlet işlerinin ayrılmış ve aynı öneme sahip olduğunu temsil ettiğini söylüyorlar.
Bazilikanın yapılışı yaklaşık elli yıl sürmüş. bin sekiz yüz elli altı yılında başlanmış. Tam inşaatın ortasına geldikten sonra kubbe çökmüş ve böylelikle inşaat neredeyse sıfırdan başlamış ve bin dokuz yüz altı yılında yapımı tamamlanmış. Biz içine girmedik. Girmememizin sebebi ise bugün günlerden pazar. Muhtemelen ayin olabilir içerisinde. Çok uzun sıra var. Hem giriş sırası çok uzun hem de bilet alınacak sıra çok uzun. Ama girişle ilgili size biletlerin fiyatlarıyla ilgili bilgi vereyim isterseniz. Bilet fiyatları ise şöyle. Kiliseye giriş iki bin üç yüz forint. Şu gördüğünüz seyir terasına çıkmaksa dört bin üç yüz forint. Fakat hem kiliseye giriş hem de seyir terasının dahil olduğu bir tur alırsanız altı bin forinte geliyor. Yani yaklaşık on dört on beş euro civarı bir giriş var. Hem ücret olarak yüksek, iki kişi otuz euroya yakın bir miktar yapar. Hem de çok fazla sıra olduğu için biz giri-, giriş yapmayı tercih etmedik. Ama siz gelirseniz, zamanınız da varsa giriş yapabilirsiniz mutlaka. İçerisinde bir tur da düzenleniyormuş. Buna katılım sağlayabilirsiniz. Biz şimdi şehri gezmeye devam ediyoruz. Bir diğer şehrin önemli simgesi arkamda görmüş olduğunuz Demirli Köprü, Chain Bridge diye geçiyor. Aynı zamanda halk arasında Aslanlı Köprü olarak da söyleniyor. Çünkü köprünün girişinde iki tane sağda ve solda büyük aslan yer alıyor. Bu köprü bin sekiz yüz kırk dokuz yılında yapılmış. Köprü yapılana kadar şehri iki parçadan oluşuyormuş. Daha doğrusu iki ayrı şehirden oluşuyormuş. Buda ve Peşte olarak. Köprü yapıldıktan sonra Budapeşte birleşmiş ve tek şehir haline gelmiş. Köprünün yapımıyla ilgili ise şöyle bir efsane var. bin sekiz yüz yirmi yılında e, Kont Szczesny adında şehrin önde gelen zengin birisinin babası vefat etmiş. Babasının cenazesine katılmak için şehrin karşı tarafına geçmesi gerekiyormuş. O yıllardaysa Buda ve Peşte şehirleri arasında ulaşım ya kışın Tuna Nehri donacak, o şekilde geçecekler ya da teknelerle vesaire ulaşım sağlanıyormuş. Babasının cenazesine bir hafta boyunca katılamayınca bu durumu kafasına takmış ve şehre büyük bir köprü yapılması için ön ayak olmuş. Efsane bu şekilde söylüyor. bin sekiz yüz kırk dokuz yılında bu köprü tamamlanmış ve Tuna Nehri üzerinden Budapeşte şehirlerini birleştirip günümüzdeki Budapeşte şehrinin oluşması sağlanmış. Köprü çok uzun yıllar sağlam bir şekilde kalmış fakat İkinci Dünya Savaşı'nda büyük hasar almış ve yıkılmış. Savaş bittikten sonra bin dokuz yüz kırk dokuz yılında tekrar bir köprü inşa edilmiş ve köprü iki bin yirmi üç yılındaki son restorasyonla birlikte günümüzdeki haline gelmiş. Dediğim gibi biz şu an köprünün Peşte tarafındayız. Köprüyü geçip karşıdaki Buda tarafına geçeceğiz. Buda ve Peşte tek şehir haline gelmesi sağlayan Chain Bridge'in önündeyiz.
Şu an şehrin bir diğer önemli noktasındayız. Balıkçılar tabyasındayız. Fisherman's Bastion diye geçiyor. Buranın önemi şu, Orta Çağ'da bu bölgede balıkçılar pazarı bulunduğu söyleniyor. Şehre yapılan saldırılarda buradaki bulunan balıkçılar şehri savunmasına ithafen buraya yapılan bu kale şeklindeki yapı balıkçılar tabyası olarak adlandırılıyor. Turistlerin çok yoğun olarak geldiği bir nokta burası. Aynı zamanda UNESCO'nun koruma altına aldığı eserlerden de birisi. Bu tabyanın yedi tane burcu var. yedi tane burç da yine Macaristan'ı, Budapeşte'yi kuran yedi aileyi, yedi soyu temsil ediyor. Aynı zamanda Balıkçılar Tabyası'nın avlusunda diyeyim bir de Matias Kilisesi var ve Matias heykeli var. Onlara geçtiğimizde de onların önemini sizlere bahsedeceğim. Burada çok güzel bir şehrin panoramik manzarası var. Biz şu an bu şehrin Buda tarafına geçtik. Peşte tarafının çok güzel panoramik manzarasını buradan seyredebilirsiniz. Parlamento binası karşı tarafta bulunuyor. E, tüm görkemiyle burada fotoğrafçıların, video severlerin, tüm turistlerin ilgisini çekiyor. Zaten Budapeşte'ye geldiğiniz zaman mutlaka buraya uğrayacaksınızdır. Şu an önünde bulunduğumuz bina ise Budapeşte, Macaristan Parlamento binası. Parlamento binasının da şu önemi var. Göründüğünüz şu kubbe yüksekliği doksan altı metre. Saint Stefan Bazilikası'nda da söylediğimiz gibi Saint Stefan Bazilikası ve bu, bu parlamento binasının kubbe yükseklikleri doksan altı metre ve şehirdeki en yüksek kuleler, yüksekliğe sahip yapılar bunlar. Macaristan Parlamento binası Tuna Nehri'nin hemen kıyısında. Geldiğinizde mutlaka zaten görüp ziyaret edeceğiniz bir nokta. Özellikle akşam da görmeniz gerekiyor çünkü çok güzel ışıklandırması oldu. Dediğimiz gibi Saint Stefan Bazilikası ile beraber Budapeşte'nin en yüksek iki binası konumunda bulunuyor. Aynı zamanda bu binanın içerisinde kraliyet mücevherleri ve tacı da bulunuyormuş. Geldiğiniz zaman dediğimiz gibi mutlaka uğramanız gereken bir nokta.
Bu gördüğümüz noktaysa demir ayakkabılar anıtı olarak geçiyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Macaristan'da yaşayan Yahudi, yaklaşık yirmi bin Yahudinin katledildiği olaya ithafen yapılmış bu anıt. Olay şu şekilde oluyormuş. Burada Yahudileri yan yana dizip üç tane Yahudinin ayağını bağlıyorlarmış. O üç Yahudi içerisinden birisini kafasına sıkıp Tuna Nehri'ne düşmesini sağlıyorlar. O düşünce otomatikman diğer ikisi de Tuna Nehri'ne düşüyor. Çünkü ayaklarından bağlı olduğu için. Bu şekilde katliamı ölümsüzleştirmişler. Bu anıtı tasarlayanlardan bir tanesi de yönetmen ve aynı zamanda heykeltıraş olan Türk Can Tongay isimli sanatçı. Tabii o dönemde yapılanlar kabul edilemez, savunulamaz. Sonuçta suçu olmayan insanlar sadece milleti yüzünden, Yahudi olduğu için öldürülüyor. Bununla ilgili burada bir anıt yapılıyor. Ama şu an aradan geçen o kadar zaman sonra iki bin yirmi dört yılında Filistin'de öldürülen Müslümanlar, ki bunu yapanlar da böyle katliama maruz kalan Yahudiler. İnsan düşünmüyor değil. Zamanında size böyle şeyler yapılmış. Karşılığında sizin bugün yaptıklarınızla ne kadar örtüşüyor diye düşünmeden edemiyor.
İzlediğimiz birçok tur videolarında Budapeşte'nin akşam ışıklandırılmasını da görmemizi tavsiye ediyorlardı. Biz de bu tavsiyeye uyarak parlamento binasından hemen aşağıya indiğimizde araç yoluna kapalı bir yol vardı. Bu yolda Tuna Nehri'nin kenarında birkaç, e, tur yapan botlar gördük. E, tur yapan botlarda satış elemanı kişilere sorduğumuzda her, e, menüde farklı farklı fiyatlandırma vardı. Yani yemekli katılırsanız farklı bir fiyatlandırma, yaklaşık bir altmış euroya kadar çıkıyordu. E, içecekli katılırsanız kişi başı on altı euro, işte, e, on beş euroya tekabül ediyor. Biz, e, içecekli olarak katıldık. Kişi başı on altı euroya toplamda bir otuz beş euro, otuz, otuz iki otuz beş euro verdik. E, tamamen Tuna Nehri'ni bir gidiş bir de dönüş olarak, e, turu tamamlıyorlar. E, içeceklerimizi aldık. Şampanya verdiler. E, bir normal alkollü içecek, bir de alkolsüz içecek olarak iki seçeneklerimiz vardı. Biz alkollü seçeneğimizi seçtik. Şu an turun başlamasını bekliyoruz. Size de zaten tur başladıktan sonra birkaç kesit göstereceğiz.
Normalde ilk olarak gulaş yemeye gidecektik. Ama şu an saat dokuz buçuk. Gittiğimiz iki gulaşçıda da yoğun aşırı sıra vardı. Yani rezervasyon yaptırmak gerekiyordu. Çok vakit kaybı yaşayacağımız için maalesef gulaş yiyemedik. Ama okuduğumuz yorumlarda gulaşın daha çok böyle etli patates yemeğine benzedi. Yani çok yabancı bir tat, bizim için çok yabancı bir tat olmadığı yazılıyordu. Biz de diğer geleneksel yemek olan langoş yemeğe geldik. Bir tane peynirli söyledik. Bir tane peynirli ve şöyle bir Macar salamlı bir şey söyledik. Sosisli. Hamuru pişinin hamuruyla aynı lezzet olarak.
Aynısı. Lezzet de aynı.
Aynen ama tadı güzel. Geldiğinizde zaten ne yedice, Macaristan'da ne yenir dediğiniz zaman langoş çıkıyor, gulaş çıkıyor,
Porsiyonu da büyük ayrıca.
chimney cake çıkıyor. Biz de böyle havada soğumuşken langoşlarımızı yiyoruz. Şimdi langoşçudan çıktık. Macarlar bence kendi pizzalarını yapmışlar. Pişi, pizza hamurunu pişi olarak düşünün. Üzerine peynir ve de istediğiniz farklı sosları ekliyorlar. İşte biber olabilir, salam olabilir, sosis olabilir vesaire. Yani kendi pizzalarını yapmışlar gibi. Bir porsiyon bir kişiye fazla, biz çok aç olduğumuz için birer porsiyon söyledik ama, e, bir tanesini bitiremedik. Yarım kaldı.
Evet, yani bana göre çok fazla yağlıydı. Hani dedim belki bitiririm, evet, ama o yağdan sonra devam edilmiyor.
Yani bir porsiyonu iki kişi yerseniz hem ya o pişideki yağ, o hamurundaki yağ rahatsız etmez, hem de daha çok keyif alırsınız. Fiyatları zaten çektim, şu an ekliyorum. Aklımda değil şu an için. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Geldiğinizde zaten deneyeceğiniz birkaç lezzetten biri. Bu Langoş Home'da Google'da puanı yüksek olan yerlerden birisiydi. Onun için orayı tercih ettik. Küçük bir işletmeydi. Ben, güzel lezzeti ama dediğim gibi bir porsiyon iki kişi yerseniz daha çok keyif alırsınız.
Evet.
Şimdiki durağımız Karavan isimli Budapeşte'nin sokak lezzetlerinin olduğu Bir sokak bu şekilde. Gördüğünüz gibi oldukça kalabalık. Şu an akşam saat on. Sağlı sollu karavanların içerisinde böyle sokak lezzetleri var. Mesela langoştan burger yapmışlar. Alt üst pişi hamurundan. Burada çeşit çeşit langoşlar var. Burada diğer burgerciler var. Çimli kek satan yerler var. Dediğimiz gibi sokak lezzetleri alıp paketleyip hemen götürüp yiyeceğiniz türden. Akşam da oldukça kalabalık.
Aa, okay. Bak dolaşma.
Ve Budapeşte gezimizin son durağı olan Szimpla Kert'e geldik.
Son durağı.
Szimpla Kert Ruin Bar olarak geçiyor. Ruin Bar kavramı nedir? İkinci Dünya Savaşı'nda büyük hasar almış binaları hafif restore edip bar haline getiriyorlar. Yani yıkıntı anlamına geliyor, harabe anlamına geliyor. Burayı bara çevirmişler. Şimdi içeri giriyoruz. Her odada farklı konseptin olduğu güzel bir bar olduğu görmüştük videolarda. Şimdi biz de içeri girip oradan size videolar paylaşacağız, görüntüler paylaşacağız. Dediğimiz gibi Budapeşte gezimiz artık burada sona erdi. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki ülkede
Görüşmek üzere.
hoşça kalın.